Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yenilenen, güçlenen Brimstone karakterini oynayacağız. Şöyle de tertemiz bir Radiant uğrumuzu aldık arkadaşlar. Ghost'umuza taktık bunu. Bakalım. Arkadaşların seslerini açalım.
Şuraya. Mid'den dönelim.
Bu arada bana destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Bizimkiler B'ye yol aldı. Ayrıca canlı yayınlarıma gelmek istiyorsanız da aşağıdan Twitch adresimi takip
Bilir smoke atayım mı?
Vurun kanka.
edebilirsiniz.
Geliyorum be ya abi.
Smoke atayım mı, sızalım mı?
Sızalım kanka.
Sorry.
Kamerayla bakıyor kanka. Sol üst yukarıda.
Side'a bakıyorum.
Çekil çekil çekil.
Kötü bir başlangıç yaptık ya.
Trap'i var ya.
Bekle bekle bekle.
Helal.
Vursan yeter bence. Neyse.
Onu vurdum da.
Duvarı Buradan
Side'da Frenzy'li.
Heaven alırız, bekle. Geldim.
Yakın.
Hı.
Helal beyler.
Bizim Cypher düştü bu arada.
Heaven'da kanka. NT NT NT.
Var. 2 var. 3 var burada. Heaven'da 3 var.
Site dikkat.
Elbow olabilir. Elbow öldü.
Helal.
Kur abi.
Heaven'a smoke atıyorum.
Helal oğlum ha.
Rampa dikkat et. Nice oğlum.
Elvan.
Çok iyi ya. Yoru karakterini gördünüz mü arkadaşlar? Adam gitti.
Rampa geldi, 40 vurdum. Cypher.
Helal.
Radiant Uğur'u vurdurtuyor bu arada arkadaşlar.
Bir duvara çıkmaya mı çalışıyor?
Güzel güzel. Hani Yoru'nun yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? City'ye doğru rushladı. Şurada da E skill'i vardı. Direkt E skill'ini bir ışınlandı. Tertemiz çar ya. Allah tertemiz çar.
Evet de Z tuşundaysa işaretin salak.
Ultiyi beklesene. Bekle bekle.
Bekle.
Ultiyi kullanmayacağım. Bekle. Bir tane de side atacağım flash. Kırdım kırdım sen. Sağa yakın.
Arka abi.
My bad. Infom yok.
Operatörü kaçırabilir mi? Arkada kaçırmış. Ay ben böyle işi ya. Şom ağzıma.
İki eldir o operatörü koruyorlar ya.
Orada mol atmaya çalıştım diye fayda olduğunu bilmiyordum. Ondan koruyamadım seni Cypher.
Sıkıntı yok kanka.
Al siktir lan oğlum.
Notları atıyorum.
Lan.
Atıyorum.
Oğlum sen
Al al kaldır, al kaldır.
Vent geldi.
Side.
Burada burada burada.
Fayda gelin.
Öldü öldü öldü. Side öldü.
Heal var mı? Sage.
Sizi de canlandırdı. İki city var.
Okey abi.
CT'ye duvar çekeceğim.
Çek kanka. İbn operatörü bakmayalım. Rampa geldi. İki rampa, iki rampa.
İki rampa. Uçuyor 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 adam.
Girdi site'da.
Yakma.
Sağda geliyor, sağdan geliyor.
Helal lan.
Hareketlere bak.
Helal lan sana.
Hareketlere şu adamdaki.
Alayım mı? Orada mı Cypher? Dön.
Cypher yakmış.
Kanka nasıl kör olmuyor ama imkansız ya.
Dönüyoruz abi. Mid'deki wall'u kırdım. Ve Spike'ı sana vereceğim. Flash'larla gireceğim ben side'a.
Smoke'ları atıyorum.
Kanka. Boş bura.
Daha öldü bir.
T yaktım.
Silah var.
CT'ye duvar çekeceğim.
Buraya girelim.
Bir daha bir daha. Her adımda.
Önünde vandal var.
Geri bekliyorum. Vandal aldı. İki vandalları var. Seti yakın.
Bir rampa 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 rampa.
Rampa bakıyorum. Geldi rampa.
Bir rampa, bir rampa. Helal.
Bravo.
Last City değil mi?
Bitti.
Az City'de abi. Vandalı var.
Helal.
Bravo.
Nice oğlum size.
Desene de B giriyoruz diye.
Bir dakika. Yakın sol görmedim.
Kanka B B B.
Backside'da, backside'da, backside'da.
Ya var.
Vurdum onu.
Kanka niye girmiyorsunuz?
Kanka tuzak muzak var ya, giremedik o kapatmış olarak.
Anladı şu anda.
Yok kanka bakmıyorum. Heaven varsa bilmiyorum.
CT'ye bakıyorum. Ah be, vuramadım. 137.
Son 30 saniye.
Yetişirsin ayak.
Hadi bakalım alacak mı?
Bravo.
Oy diyorum sana.
Evet. Eyvallah. Sol. Ultim var Sage.
Kaldıracağım bunu.
<laughs> Anladım. Evet sağ sağ yakın sağ yakın.
80 vurdum helal.
Geldi. Anladım.
Arkandayım.
Sol var, sol var, sol var. Kaçtı. Hala sol. AP var.
Var mı flash?
Bir flash atacağım dur.
Yok. Kanka.
Uzaklaşmışlar bayağı.
Hıh.
Girelim. Kırsana zaten.
Smoke'tan öldüm kanka.
Vur şunu.
<laughs> Kanka vermiyor mu abi?
Güzel.
Deadlock.
AP diyecek.
NT NT.
Evet evet. Abi yakın görmedim.
AP Heaven rampada.
Sol üstte yok, sağ üstte yok, sol yok.
Rampa 2 var.
Sağ girdim bir dakika.
Rampa 2 aynen.
Rampa var.
Sağ sağ öldü.
Heaven operatör pikler kanka, dikkat edin.
Kanka onun birine o şey atarsın da buna.
Bir canım var. Bir canım var benim. Bir atabiliyor mu oradan? Şey.
Siyah mı?
Ultim var. City ultim var. Nice oğlum.
Rampa rampa. Jet X jet.
Ay şey attı.
AP. Adam.
Mouse kapattı şerefsiz.
Nasıl ya?
Adamlara bak, namussuzlar ya. Güzel ulti attık ama arkadaşlar. Yetişir ya.
Ayakları attım bir arkasına ses yaptı.
Güzel. Vur onu. Çok güzel abi gel.
Süper. Pardon beyler, telefona bakmıyorum. Geliyorum vallahi. Korusana beni biri. Solunda.
80 80 80.
Okey.
Gir gir gir.
Bir canım var, bir canım sağda.
Kaldıracağım ben seni. Kaldıracağım. Duvar çekip kaldıracağım.
Kanka Robez.
Kaldırıyorum.
Rampa 1. 11 de öldü.
80 80 80.
Bir City. Kas City.
Helal sana.
Helal lan sana.
Nice oğlum.
İki var burada.
Ice aldım.
Ya vent geçebilir.
A kamera bakıyor. Vent geçer mi?
Kamera aç.
Geldim.
Kamera kırdım abi ben.
Vent geçer değil mi?
Vent geçer.
Vent cross'luyum ben. Side'a bakmıyorum.
Info ne?
Yardım
A'ya
Vent 1.
bana.
oynayacaklar. A oynayacaklar.
Girdiler kanka, 150 can adam.
Geri dön, geri dön Reyna, geri dön canım.
Helal tamam öldü.
Can lazım.
92 ölmüş, okey.
Sar bana.
Helal.
Oynuyor mu A'ya?
Side'da 2 side.
Girdi.
Helal oğlum.
Elbow çıktı, elbow. Helal.
İki, bir side, ikisi de side. Elbow biri yakın.
Helal.
Last side in.
Elbow yakın öldü.
Timing'e baksana.
Ya yediğin timing'e bak ya. Anla ki.
B arkası iki abi.
Devam.
Birim sen vent'te dursana kanka.
Vent, vent geçebilir.
Sağda burada.
Vent'te bekliyorum. Deneyim mi?
Ya gelmiş. Eyvallah.
Sağ yakın.
Helal. Helal.
Spike China'da. Helal oğluma sana.
Helal sana be.
Cebime çektim.
Geliyorum.
Kaldıracağım.
Yardım lazım.
Rampada var hala.
Helal lan sana.
Heaven altı main. Heaven altı main. Main last main. Hadi oğlum, eli aldık, tek düştüler. Helal.
Bravo.
Helal.
Evet.
Bravo.
Kanka şerifleri var. Res al gelmez herhalde ya. Kaldırmaya gelmez.
Mid var.
Bura var. B var. B var. B var.
39 vurdum. Phantom alamaz. Helal.
Tamam, kaldırmıyorum ben sana.
Gerek yok kaldırmaya. Helal oğlum.
Bu eventten Phantom aldı kanka. 39 vurdum. Önünde Sage, Spike önünde.
Ben de o kaldırırsa sen de kaldırırsın. Helal.
Almış almış okey.
Cypher, sadece Cypher vardı, kaçtı kanka. Sadece Cypher vardı.
Var bura var.
A'dayım ben geri. Onlar kendi base'inde bayağı bir bekleyecekler ona göre.
Cypher suda.
Şu an açık arıyorlar ya.
Evet. Ben onların base'e gittim kanka, bayağı bir bekleyecekler beni.
Bu.
Oğlum smoke attım, adam çıktı ventten ya. Heaven var bir.
Öldü o.
Heaven öldü bir.
Helal.
Abi şerefsiz ya.
O öldü mü?
Evet kanka.
Heaven'dan ölecekler ya galiba.
Kırıldı. Ön kırıldı, ön kırıldı. Saldım ben onu.
77 28.
City var. Sage. Sana bakıyorlar Sage, bekle.
Heaven kalabalık kanka.
Oynuyorlar.
Smoke'tan çıkıyorum, adam ventten sızmış. Böyle bir timing yok ya.
Cypher. Gidiyorlar, gidiyorlar. B'ye gidiyor.
Bir solunda adam çıktığında solda Heaven'da.
Flash'ım var abi sadece.
80 vurdum jet'e.
Aa arka.
Kanka senin kulaklığın şerefli boru.
Bir şey yok ya. Biraz agresif oyun sergilememiz lazım sanırım ya. Nice try.
Arkası bir.
Aa, yok mid oynuyor.
Mid'de zıpladı adam.
Yok. Helal.
Vent sızmış olabilir.
Helal lan. Spikes'da mı?
Hayır.
Yok, info yok.
5-8 ama.
Bir tane daha silah var orada. Silahınız yoksa gelin alın buradan.
Alırım.
Silah atayım derken öldüm amına koyayım ya.
Solda adam bekle Cypher.
Solda.
Bırak almaya çalış.
Gel double cross koyalım.
Gösterme, sal sal sal, boşver.
Lan ben kendi 10 canım var. Geri kaçıyor. Geri kaçmaya da bir.
Bir aldım ben sende.
Rampanın hemen altında silah var.
Vent'ten döndürüyorlar döndürüyorlar. Al silahları.
Hedli, Hedli.
İkisinin de canı yok. İkisinin de canı yok.
En solun last Vent'te.
Evet.
Helal lan.
Helal lan. Nice.
Eyvallah.
Abi dibime kadar gelmiş adam ya.
Siktir. Bekledi bu sefer.
B var.
Save'leyeyim mi?
Sevle sevle.
Yerleştirildi.
Oğlum.
Lan aşağı. Anam.
Efe eline sağlık.
Birden aşağı ışınlandı sanki amına.
Duvara var herhalde.
Arkasında sadece Cypher var.
Duvarı kırdım işte.
Yo, iki ses var. Biri Phantom, biri Vandal. İki var arkası.
Kamera attı Cypher. Mid koşarsa slow at, ulti atarım yani söylersen Sage.
At istiyorsan birim ultini.
Girdi mi sayda?
Yok.
Tuzakların kırılırsa atacağım direkt önüne.
Burada iş var.
Öldü bir.
Hala bir
Sage ulti altı, Sage ulti altı.
mid var bir tane.
100 vurdum birime.
Kanka senin sıkıntı çıkmıyor.
Birim main'de.
Birim low.
Backside var.
Ah.
70 vurdum. Yarım can vurdum.
NT kanka. Su var. Kanka A'yı salsanıza. A'yı salın.
Vent kapadı, vent kapadı.
Vent'i kapadı mı?
Low'un var mı? Devana.
Heaven'a yakın. Heaven altına gidiyorum.
Bir tane vent var şu an. Helal.
Can almaya geliyorum.
Tekrar almaya gidiyorum biri.
Cypher buradaydı.
Tekrar.
Spectre var ama. Adamlar dönmüş olabilir kanka oraya.
Aradan göster bana.
Beraber oynayalım bundan sonrasını. Vent döndürür mü yoru?
Döndürebilir. Gel biz seninle Heaven'a çıkalım.
Alsan silah, zırhın var mı senin?
Yok.
Gel. Gel değiştirelim silahları.
Dur dur dur.
Abi, abi.
Side'e giriyor. Heaven'a çıktı bir tane.
Helal oğlum.
78 vurdum helal.
4 B2, 4 B2.
Beraber. Sizi bekliyorum. 105. Jet 105.
Ay.
Helal.
Silah var evinde.
Elbow, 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 elbow.
Bekle.
Ulaş tamam.
Altında silah var. Nice oğlum.
Helal lan.
Can
Oo, Ekol'de güzel aldık arkadaşlar.
En geride oynayacağım Cypher ona göre. Ultim var.
Helal.
Helal oğlum.
Ultim var.
Yine beraber oynayalım. Önceki gibi.
Aynen aynen. Ben en arkadayım beyler ona göre. Kaldırmak için oynayacağım.
Vent'i saldım ben. Beni biliyorlardı. Cypher A arkası sürekli bekliyor kanka. Geçen roundda da bekliyordu.
Var.
Mid yaklaşacaklar yine bence.
Jet geldi yakın yakın. Jet yakında.
Cypher geldi.
Cypher var orada.
Burada. Burada.
Vent infomuz yok kanka.
Yok
Kör.
İzleyen adam vuramadım.
Kanka Heaven.
Öldü.
Helalsin. Biri ultisini kullanmadan girmeyecekler. Kanka
Ha geldi. Ben.
Helal.
Heaven geldi. Oğlum ya.
Ultim var.
Al.
Gelsene gelsene Boris'i kaldıracağız.
Vent vent.
Kaldır hepsini Boris'i. Kaldır Boris'i. Aa. Helal.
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 Go.
City'de.
Site. Kuruyor.
Çarpı.
Burada solda hala kanka.
Kamera atsana. Bozsun onu.
Beraber kanka. Gel.
Bravo be.
Helal size be.
Beyler.
Helal takım.
Allah
Elinize sağlık beyler.
Özür dilerim beyler.
oğlum nasıl gitti o ya? Boris'i kaldıracağız.
Özür dilerim. Oynayamadım.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Brimstone gerçekten
Eline sağlık.
Tamam.
eskisine nazaran çok fazla güçlendirilmiş.
Elinize sağlık.
Güzel bir oyun oldu. Takım da efsaneydi. Vallahi Plat 3 Plat 3 takılıyoruz yani. Yapacak bir şey yok gerçekten. <laughs> Yani şuna baksana ya. Plat 3'üz gerçekten. Görüşürüz. Bay bay.